Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. YouTube'da gezinirken şunu fark ettim. Şunu fark ettim. Şunu. Ters maske bir milyon abone. bir milyon
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske.
milyon abone.
Bugün bir
bir milyon abone. bir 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 milyon abone olmuş. Bunun için bir şarkı yapasım geldi. Arkadaşlar biliyoruz, biliyorsunuz ki Uğur Aslan ee, Uğur Aslan da bir milyon oldu değil mi lan? What the fuck? Dur dur lan. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Uğur Aslan bir milyon abone galiba. Uğur Aslan bir milyon kırk sekiz abone. Yani dokuz yüz kırk sekiz bin abone. Arkadaşlar bizim bu durumda da gel gelmemiz neredeyse elli yıl sürer. Yani elli yıl. Falan sürer, ben zaten bir milyon olamam arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu arada ben bir oda vlogu çekmiştim. Ben bu oda vlogu çekmiştim. Arkadaşlar bu arada adımızı değiştirdik. Ekibimiz kuruldu arkadaşlar. Bilmiyorum işte kendim bir ekip kurayım salladım. Şimdi neydi benim oda vlogum? Arkadaşlar bu benim çakma oda vlogum. Çakma oda vlogum. What the fuck? Evet arkadaşlar. Ar ar arkadaşlar zaten bu benim salladım. Ben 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 işte bugün o o o, o gün işte video bulamadım. Dedim ki bir vlog çekeyim. Öyle öyle salladım. Ger gerçek oda vlogumu da çekeceğim, merak etmeyin. Bay bay.